Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Giant Simulator yani dev olma simülatör oyununa devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu oyunda para kasmak gerçekten çok zor. Ben güzel bir para kastım arkadaşlar. Çok çok ahım şahım zengin olmasak da orta zengin diyebiliriz. Bunları bugün sizinle birlikte beraber harcayacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim.
Easy go.
Evet gençler, şu anda oyunumuza girdik. Görmüş olduğunuz gibi tam 200 milyon para kastım. 1,5 milyon görev puanım var arkadaşlar. Ve gençler tam şuradan da göstereyim. 3 milyondan birazcık fazla Rebirth puanımız var. Bunların hepsini ezeceğiz beraber. Şimdi arkadaşlar levelimiz bayağı bir yüksek ve görevlerden ne kadar kazanıyoruz? Şu adamla konuşalım. Değişik bir konuşma sesi var arkadaşlar. 1 milyona yakın coin veriyor. 15 milyara yakın XP puanı veriyor. 9.6K arkadaşlar görev puanı veriyor. Ama bunlar sadece bununla sınırlı değil. Çünkü petlerim çok iyi olduğu için onlardan da artık kazanabiliyorum. Hemen petlerimi göstereyim gençler. Biliyorsunuz ki coin vermiyordu. Artık bunlar coin de veriyor arkadaşlar. 4.7 veriyor bu. Bu da 6 çarpı 6 veriyor. Yani totalde 10 ile çarpılıyor benim coinlerim. 10 milyon falan kazanıyorum her görevden yani, öyle söyleyeyim. Şimdi şu pembe portaldan geçeceğiz arkadaşlar ve bu kadar parayı ancak orada harcayabiliyoruz. Çünkü tüm pahalı chestler burada gençler. Zenginler buradan alışveriş yapıyorlar biliyorsunuz ki. Şimdi şu pet chest'inden başlayacağım. 20 milyon arkadaşlar tanesi, yani aşırı pahalı ve hedefim şu 0.1'lik pedi çıkartmak. Pek emin değilim ama çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Tiger çıktı ilk seferinde. Bakalım bu hangisiymiş. Üçüncü sıradaki pet arkadaşlar çok iyi değil ama çok kötü de değil. İyi başladık bence. Oo, dördüncü sıradaki pet çıktı arkadaşlar. Bu birazcık daha iyi. Yavaş yavaş 0.1'liğe gidiyoruz galiba. Bir tane daha açarsam bunlardan çıkar mı acaba? Abi Foxy çıktı. İkinci sıradaki çıktı ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Devam edelim. Ama paralarım çok hızlı gidiyor. Gene Foxy çıktı. Niye böyle yapıyorsun ya? Yapma bunu, ne olur, param bitiyor. Hayır, param bitiyor. Tiger çıktı abi. Tiger çıktı. 5 tane daha açabileceğim. Bir tane daha şundan çıksa dedim, çıktı arkadaşlar. Oh be, en azından 2 tane iyi petimiz var. Köpek balığı mı değil ya. Köpek balığı çıksın be abi be. Bari köpek balığı çıksın arkadaşlar, ne olur ya. Abi Tiger çıkma artık, yeter lan. Kaplan oldu her yerimiz. Köpek balığı çıksın ne olur, köpek balığı çık. Hayır, son bir tane kaldı ve köpek balığı çıkmıyor gençler. Hayır, yine Foxy çıktı abi ya. Çok zor ya. Ama 20 milyon kasana kadar canım çıkmıştı benim ya. Bana ne, ben bir daha istiyorum, ver.
Ver ver, bana ne ya? Hayır ya. Vermiyor arkadaşlar ya. O zaman gençler en iyi petlerimizi takıyoruz. Şu eskilerini bir çıkartalım. En iyi petlerimiz Swine'dı. Evet, bunları takacağız arkadaşlar. 4.75 para veriyor. Güzelmiş. Bu arada Swine arkadaşlar domuz ama yaban domuzu galiba. O yüzden Piggy yazmıyor. Her neyse, şimdi arkadaşlar görev puanlarımızı harcayacağız. 1.5 milyon görev puanımız var. Biliyorsunuz ki Rebirth atladığımızda bize çok çok yüksek şeyler veriyorlar. Paralar veriyorlar arkadaşlar. Rebirth parası veriyorlar tabii ki. O yüzden şuradaki eşyaları çıkartmaya çalışacağım. Evet, paralarımızı harcamaya başlayalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım neler çıkacak. Gözü olan kitap çıktı arkadaşlar. Abi Power Up çıktı. Bu da yani bu kötü aslında ya. Gözü olan kitap daha iyi arkadaşlar. Umarım o çıkmaya devam eder. Gene Orb of Power çıktı. Bu da kötü. Shard çıktı. Bu nasıldı? Bunu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Aa, bu üçüncü sıradaki bu da kötü arkadaşlar. Lan bari kitap çıksaydı ya. Bu da kötü. Ama yapacak bir şey yok. Onları kullanmak zorunda kalırım eğer. Bunları bir de birleştirebiliyorsunuz biliyorsunuz ki arkadaşlar. Abi bu daha da kötü. En birincisi çıktı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Gittikçe kötüye gidiyoruz. Orb çıkmaya devam ediyor. İnadına çıkıyor galiba arkadaşlar bu. Daha kötüsü olsa onu da verecek. Shard çıktı. Shard 3 oldu. Shard çıktı. Shard 4'e gidiyor arkadaşlar şu anda. Bir tane daha, bir tane daha ne çıkacak çok merak ediyorum. Abi Shard 5'ledi. 5'ledi, hemen bunu craftlayacağım. Ne kadar şey yapıyor çok merak ediyorum evolve'leyince. 4.9 arkadaşlar. İki katını veriyor olması lazım. 9.8. O benim en iyi kullandığım kaçtı? 8.4 arkadaşlar. Bu da 9.8 veriyor. Umarım orb çıkmaz da şu kitapçık çıkar ya. Kitapçık biraz daha iyi en azından. Abi orb çıktı gene. <laughs> Bunu da craftlayabiliyoruz. Craftlayalım. 9.4. Çok fark yok ama tabii ki 9.8 biraz daha iyi. Bunların ikisini şimdi çıkartabilirim arkadaşlar. Bunları takacağım şimdilik tabii ki. Şu an bakalım o 3 milyon 600'e yükseldi arkadaşlar. 3.6 64 milyona yükseldi şu anda. O kitapçık çıktı, süper. En istediğim şeylerden biriydi bu. 3 oldu galiba kitapçık. Gene orb çıktı abi. Orb çıkma ya. Aa, paramız bitti ya. Ben onu görmemiştim arkadaşlar. Çok üzüldüm şu anda. 3'te kaldı kitapçığımız. Bu zaten kötüydü. Orb ve shard'ı kullanacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir de bunları kitleyelim de. Ne olur ne olmaz. Şu anki en iyiler onlar çünkü arkadaşlar. Onları kullanacağım. Bu diğerlerini de satalım. Ne kadar verecek acaba? İyi para verir mi? 76K. Bir tane bile açtırmama izin vermediler ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. O zaman gençler Rebirth'ümüzü atlayabiliriz ve Rebirth atladıktan sonra her şeyim sıfırlanacağını bildiğim için çok mutsuzum şu anda. Sıfırlandı her şeyimiz. Ben de küçüldüm galiba. Yine minicik kaldım <laughs> abi. Gene minicik kaldım ya. Şu kafayı taşlara taşlara vuracağım böyle. Taşlara taşlara vuracağım ha. Evet, şimdi de ağır çekimde kafamı taşa vuracağım arkadaşlar. Geliyor. Boom. Evet, öldüm sayılır. <laughs> Neyse arkadaşlar, iyi tarafından bakıyorum. 3.643 milyona yakın paramız var arkadaşlar. Şimdi bunu Rebirth'lerle ezeceğim arkadaşlar. Bunları yükselteceğiz yani. Bunlardan hangileri yükseltiyor derken oha, level 3'e yanlışlıkla tıkladım ve level 3 oldum şu anda. Tek tek upgrade yapmayacağım arkadaşlar. Mass upgrade yapacağım. Yani hepsini birden yapacak ve paramızın hepsi gitti görmüş olduğunuz gibi. Artık XP'yi 1.55K alıyorum. Oha, 1.52K'da speed alıyorum arkadaşlar. %183 kritik vuruş yapacakmışız. Bunun ne olduğunu tam ben anlamadım ama neyse. Burada da paramız 1.52K para alacağız arkadaşlar. Bu da bayağı yükseldi. Güzel oldu bizim için bunlar. Evet gençler, videoyu orada bitirmek istemedim. 200 milyonla bitirmeyeyim diyeyim de daha çok kastım arkadaşlar. 553 milyon harcayacağız bu sefer. Ve görmüş olduğunuz gibi petlerimin de leveli arttı. Hemen göstereyim. Level 13'e yükselttik arkadaşlar. Ve tanesi 8.96 çarpı coin veriyor arkadaşlar. İkisi birden 17, yani 18 diyebiliriz yani biz buna. Evet gençler, şimdi gene bu pembe portalımıza gidiyoruz ve 553 milyonumuzu harcayacağız burada. Bu sefer arkadaşlar pet açmak istemiyorum. Petlerle para kaybetmeyeceğim yani. Skin ve kılıç açacağım arkadaşlar ama skin de açtım bir tane. Görmüş olduğunuz gibi şu an şu gümüşü kullanıyorum arkadaşlar. Diğerleri biraz kötü şekilleri. Bu daha cool duruyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ama tabii en iyisini açarsak daha iyi olur, onu kullanırız. Şu an silah açacağım arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi çok pahalı, 50 milyon ne ya? 50 milyon ne ve ben rebirth atarsam bunlar gidecek ama yine de açacağım arkadaşlar birkaç tane. Çünkü şu kılıcı çok sevdim. O kılıcı umarım çıkartırım. Aa bir dakika. Çok iyi bir şey çıkarttık galiba. O %4.75'liği çıkarttım arkadaşlar şu anda. İnanamıyorum ilkinde hem de. Çok iyi bir şey çıkarttık. Abi inşallah şu kılıcı da çık. Aa kılıç çıktı. Oo, istediğim her şey çıkıyor lan. %1'liği mi isteseydim? Ama o %0.75'ti arkadaşlar. Bir dakika şunları bir takalım hemen. Evet, kılıçlarımız burada, kaç çarpanı var? Abi bu kadar çarpan olur mu? Okuyamıyorum. O kadar çok çarpan veriyor ki. Oha. İkincisi biraz daha veriyor. Bir de takamıyorum abi. Levelim yetmiyormuş ya. Neyse hemen level kasalım. Bir level atlamam gerekiyor arkadaşlar. Hemen şuradan bir level kasayım. Bir iki tane sallayalım şöyle. <laughs> Salla salla salla, hızlı hızlı, tamam artık takabiliyoruz galiba. Şu kılıç çok güzel ya. Kılıcı takalım. Bir bakacağım kılıçın şekline nasılmış arkadaşlar. Abi of 10 numara ya. Diğeri birazcık daha kötü şekli var ama daha güçlü tabii ki arkadaşlar. Bu ikisini böyle salladığım zaman düşmanlarım ölecek galiba, <laughs> öyle düşünüyorum. Abi çok iyiler ya. Çok büyük değil mi silahlar gençler? Neyse arkadaşlar, daha iyi kılıçlar açabileceğimi düşünmüyorum. Yani parayı oraya harcamayı istemiyorum şu anda. O yüzden zırh açmaya çalışacağım sizin için. Bir de güzel zırhlar çıkartırsak arkadaşlar onları deneyeceğim.
10 milyon 10 milyon zaten herhalde güzel bir şeyler çıkartırız diye düşünüyorum inşallah. Oo, güzel bir şey buldum. O dördüncü sıradakini yakaladık arkadaşlar. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Hemen bunu eküpleyeceğim. Evet, bakalım nasıl bir şeymiş abi bu böyle. Oo, bayağı karizma bir şeye benziyor. Bunun belinde ok mu var lan? Oha, 3 tane ok yemiş arkadaşlar. Gene de ölmemiş adam. Öyle bir şey yani. Ya da bir dakika, ölümsüz olabilir bu. Bu bir dakika lan, gözüne bakacaktım. Evet arkadaşlar, bu zaten ölmüş yani ölümsüz. Bunu öldüremeyiz <laughs> zaten hiçbir şekilde. Neyse arkadaşlar, chest açmaya devam edelim. Daha iyi bir zırh çıkartmayı düşünüyorum. Zaten 10 milyon 10 milyon gidiyor arkadaşlar. Hadi aynısı çıkıp durma ya. Hadi ya. Oo, bir dakika. Çok güzel bir şey yakalamış olabilirim. Oo, %9'luğu yakaladım arkadaşlar şu anda. Hemen onu ekiplemek istiyorum. O nasıl bir şeymiş onu merak ettim. Takalım. Oo, oo, değişik. Değişik. Çok beğenmedim ama güçlü olduğun için seni kullanacağım birader. Bayağı yakışıklı olduk ama ha. Nasılız arkadaşlar? Güçlü silahlar, güçlü zırhımız var. Petlerimiz de iyi. Evet gençler, geri kalan paralarımı da buraya harcayacağım. Hepsini böyle hızlı hızlı bir şekilde açacağım hatta. Totem yaptım yani. Güzel bir şey çıksın istiyorum. Evet, artık açamıyorum. Paramız bitti arkadaşlar. Hızlı hızlı açtım ve bakalım hangi petler çıkmış diyeceğim. Hepsi kötü mü olur ya? O hayır arkadaşlar, köpek balığını çıkartmışız. Oo, çok iyi çok iyi. Köpek balığını çıkartmışız arkadaşlar. 4.75'ti bu. Bu 5.5 veriyor. Daha iyisini çıkarttık yani şu anda. Ama en azından iki tane köpek balığı çıksaydı bari. O kadar para harcadım. 330 milyona yakın para harcadım ya. Böyle olmaz ki ama ya. Evet gençler, son olarak halimiz bu şekilde yani görmüş olduğunuz gibi. İyi bir zırhımız var, iyi petlerimiz var, iyi kılıçlarımız var. Tek sorun şu, rebirth attığımız zaman zırhlarımız ve silahlarımız gideceği için o biraz üzücü olacak tabii ki. Hatta şunu biraz keselim arkadaşlar. Bu arada bu boss'u kestiğiniz zaman size gem de veriyormuş arkadaşlar. Ben bunu sonradan fark ettim ve görmüş olduğunuz gibi 50-50 vuruyorum. Belki beraber oynarız arkadaşlar. Siz bossları kesemiyorsanız ben size yardım ederim yani, bir sıkıntı yok. Beraber kasılırız. Evet gençler, Giant Simulator'da de pro olduk sayılır arkadaşlar. Bayağı iyi zırhlarımız, iyi kılıçlarımız, iyi petlerimiz de var. Belki biraz daha kasılabilirim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hiçbir unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.